Sen kandilleri kutluyorsun. Kandiller İslam'da yok. Miraç Kandili, Regaîb Kandili, bunlara özel oruç var, bunlara özel namaz var, bunlara özel zikir var. E yoktur bunlar İslam'da. Kadir Gecesi eyvallah İslam'da var. Hem ayette var hem hadiste var. Tamam. Bunu kutlayalım. Veya Zilhicce günleri var. Bugüne de oruç tutalım, bugüne de namaz kılalım, bugüne de Kur'an okuyalım, bugüne de zikir yapalım, dua edelim. Tamam, bunlar var. Ayet ile hadis ile sabit. Ama mesela Berat Gecesi, Regaîb Gecesi, Miraç Kandili, Mevlid Kandili nerede geçiyor? Ne ayet var ne hadis var. Peygamber yapmamış. Sen bunu söylüyorsun. Diyorsun ki sen bir amel işlediğinde namaz mı kılmak istiyorsun? Peygamberin belirttiği günlerde, belirttiği şekilde kılarsın. Ama bunun dışına şu güne özel diyor adam on bir rekat namaz var, otuz beş rekat namaz var, yüz rekat namaz var. Her rekatında on defa, otuz defa, yüz defa şunu okuyorsun ve şu kadar şu kadar hayra sahip oluyorsun. Veya bazı günlere özel oruç çıkartmışlar. İşte şu günde şu orucu tutan şöyle bir mükafata sahip olur. Nerede geçiyor? Peygamberin hadisine var mı? Yok. Allah'ın kitabına var mı? Yok. Böyle bir şey yapılmamış.